Ben ekmeğini klavyeden çıkaran biriyim. Haliyle iyi klavye kötü klavye oyununu çok iyi biliyorum. Ve dokuz yıldır Apple'ın klavyelerini kullanan biri olarak Apple Magic Keyboard'un sandığınız kadar da iyi bir klavye olmadığını söyleyebilirim. Tabi aynı şekilde sandığınız kadar kötü bir klavye de değil. Biraz gaz ve toz bulutundan başlayacağım ama ilk Apple klavyem iki bin on beşte aldığım Apple Wireless Keyboard'tu. Bu kalem pilli bebekle geçen iki yılın ardından yola pillerinden kurtulup makyajını tazeleyen ilk nesil Apple Magic Keyboard'la devam ettim. altı yıl sonra onu da emekliye ayırıp son durak olarak Apple'ın iki bin yirmi birde yenilenen Touch I D'li Magic Keyboard'unu kullanmaya başladım. Kullandığım her üç modelde de değişim kararlarım hep keyfiydi. Mesela Apple Wireless Keyboard'u sırf pil olayından sıkıldığım için değiştirmiştim fakat bunun dışında kullanıma dair hiçbir şikayetim yoktu. Sonradan aldığım Apple Magic Keyboard'u tam altı yıl kullandım. altı yıl sonra da klavye ölmedi ha. Her gün kullanmış olmanın verdiği yorgunluk biraz yüzüne gözüne yansıdı ama hala gavur gibi çalışıyor. Yani totalde yedi yıl oldu ve bu klavye hala bana ilk günkü gibi hizmet etmeye devam ediyor. Konuyu getirmek istediğim nokta şurası. Hani normalde böyle bir Apple ürünü alırsınız, iki üç sene sonra orası burası dağılmaya başlar ya. Apple'ın klavyeleri bu tarz ürünlerden değil babuş. Magic Keyboard bence bu açıdan Apple'ın en istisnai ürünü, çünkü bir kere alıp insan gibi kullanırsanız, ki ben çok insan gibi kullandığımı da düşünmüyorum, çok rahat on seneyi geride bırakabiliyorsunuz. Artısını eksisini zaten video boyunca bol bol konuşacağız ama hepsi bir kenara. Eğer pahalı da olsa bu klavyelerden birini satın alırsanız böyle bunu en azından bir on sene boyunca kullanacağınızın o böyle rahatlığını omuzlarınızda hissedebilirsiniz. Tabii Magic Keyboard'a dair bahsedebileceğimiz her şey lay lay lom değil. Mesela Wireless Keyboard'dan sonra Magic Keyboard gerçekten yeni bir üründü fakat sonrasında bu ürünün üstüne Apple çok fazla bir şey eklemedi. Dahası küçük estetik değişiklikler ve fonksiyon tuşlarındaki o öyle ufak makyajlamaları saymazsak bunun üzerine yenilik getirdiğini de söylememiz mümkün değil. Ayrı konu, zaten yapılan bu değişiklikler de biraz böyle Apple'ın bakın abi biz de çalışıyoruz, yani bunu yaptık demek için hala göstermelik yaptığı şeylerden ibaret. Zaten bence Apple da bunun farkında, çünkü iki bin on beş yılından bu yana eğer Touch I D'li olan modeli saymazsak bu klavyenin fiyatına zam yapmadılar. Yani eğer siz bugün Touch I D'siz bir klavye modelini satın alıyorsanız aslında Apple'ın iki bin on beş yılında belirlediği fiyattan satın alıyorsunuz demektir. Tabi dolar kuru sürekli zıpçıklandığı için Ahmet Mehmet adına fiyatın sabit kaldığından söz etmemiz pek mümkün değil fakat Hans'ta durum aynı. Konuya biraz farklı bir yerden girdik ama özünde Magic Keyboard'un şu an alınabilecek iki çeşidi var. Bir benim videolarımda ve hemen her yerde görebileceğiniz en yeni kompakt modeli, bir de sayısal tuş takımına sahip olan modeli var. Sayısal tuş takımı olan modelle yola devam ederseniz siyah ve beyaz olarak iki farklı renk seçeneği var. Kompakt modelde ise sadece beyaz klavyeler satılıyor. Şimdi bunun ufak bir istisnası var. Eğer bu yeni çıkan rengarenk iMac'lerden birini alırsanız Klavyenizde Touch I D'li olsun veya olmasın iMac'inizle aynı renk olarak gönderiliyor. Aynı dediğime de bakmayın, sadece kasanın aslında kaplama rengi değişiyor, tuşlar yine beyaz. Bu istisnayı bilmek şu açıdan önemli olabilir. Hani böyle eğer internetten falan satın alıyorsanız böyle muhtemelen normalde Apple'ın sitesinde görmediğiniz işte mavi, böyle pembe gibi değişik renkteki abuk abuk klavyeleri görebilirsiniz. Bazı teknoloji firmaları özellikle iMac'lerin yanında çıkan bu klavyeleri işte kutusuz bir şekilde tekrardan kendileri fatura kesip satabiliyorlar. Tabi burada da şöyle bir kelek var. Eğer bu klavyelerden birini satın alırsanız her ne kadar onu satan kişi size o ürün için fatura kesmiş olsa da aslında o klavyenin garantisi o iMac'in satıldığı tarihte başlıyor. Dolayısıyla siz belki de çok önceden garantisi başlamış bir ürünü satın almış oluyorsunuz. Bu arada bahsettiğimiz her iki klavye modelinde hem Touch I D'li hem de Touch I D'siz sürümleri var. O kısma zaten geleceğiz ama isterseniz önce ben neden bu sayısal tuş takımı olan Apple klavyelerine böyle biraz düşman askeri gibi davrandığımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi günün sonunda bilgisayarı kullanırken faydalandığımız normal şartlarda iki tane giriş donanımı aygıtımız var. Bunlardan biri fare, biri de klavye. Ve eğer bu sayısal tuş takımı klavyelerden birini masanın üstüne koyarsanız bu sefer böyle fareye ulaşmak için böyle minibüste arkadan para uzatır gibi her seferinde böyle kolunuzla bir uzanmak zorunda kalıyorsunuz. Açıkçası iki tane sayısal tuş takımına kolaydan erişeceğim diye ben bu eziyeti kendime yıllardır hak göremiyorum. Ha gününüzün önemli bir bölümü gerçekten sayısal tuşlarla uğraşmakla geçiyorsa o zaman bir şey diyemem. Yalnız sayısal tuş takımlı olanı almaya kararlıysanız böyle gerçekten üşenmeyin, elinize bir metre alın, böyle farenizin veya trackpad'in yanına bir çekin. Onun ne kadar masa üzerinde yer kapladığını görün. üç aşağı beş yukarı benimle siz de aynı şeyleri hissedeceksinizdir zaten. Bir de fiyat bölümünde aslında zaten bahsedeceğiz ama bu sayısal tuş takımlı olan modeller normallere oranla çok daha pahalı fiyatlara satılıyorlar. Dediğim gibi ben yıllarca aldığım klavyelerin hiçbirinde bu sayısal tuş takımını ayrıca satın almadım ve çoğu kullanıcının da buna ihtiyaç duyacağını düşünmüyorum. İlla sayısal tuş takımını almam lazım yoksa basamam, öyle bir ile dokuzun yerine tutturamam gibi bir derdiniz yoksa kesinlikle kompakt olanı almanızı öneririm. Şimdi biraz da tasarımından bahsedelim istiyorum çünkü
Ruhlar aleminde de yaşamıyorsun.
Magic Keyboard'un ince, minimal ve estetik olarak gerçekten göze hitap eden bir tasarımı var. İster modern bir çalışma alanınız olsun, ister dağınık bir öğrenci masası. Bu alet konduğu her masada yakışıklı durmayı başarıyor. Zaten insanlar genellikle bu klavyenin böyle tasarımına kanıp da çoluğunun çocuğunun rızkını bu klavyeye gömdükleri için herhalde tasarım konusunda Fitizdir diye düşünüyorum. Fit olmayacağımız tek yer şurası olabilir. Normalde piyasadaki alıştığımız klavyelerin aksine Apple'ın klavyelerinde o aradığınız bazı şatafatlı özellikler yok. Atıyorum arka aydınlatması yok baba. Eğim ayarı da yok. Hele makro programlanabilir tuşlar hiç yok. E haliyle bunlar eksisiyle artısıyla tasarıma yansıdığı gibi kullanış özelliklerinde yansımış oluyor. Okey, yakışıklı falan ama günün sonunda biz bu aleti yazı yazmak için kullanacağız ve onun için bence en çok üzerinden bahsetmemiz gereken şey de yazma deneyiminin nasıl olduğu konusu. Eğer önceden zaten bir MacBook kullandıysanız burada yakalayacağınız tat kıvamı da neredeyse onun birebir aynısı. Düşük seyahat süresinden dolayı dokunduğunuz tuşun anında ekrana yansıdığını görüyorsunuz. Aynı zamanda bir parmağınızı kaldırıp diğerlerine tuşlama yaparken beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Ballı ekmek tatlısı olarak da, ki bu mesela benim için çok önemli, Apple Magic Keyboard bence tercih edebileceğiniz en sessiz klavyelerden biri. Ne var ki böyle haldır küldür böyle çok yüksek hızlarda yazacağım gibi bir hevesiniz, niyetiniz varsa İşte orada biraz mekanik klavyelerin, hatta biraz değil bence bayağı gerisinde kalıyor. Şayet hayatınızda bir kere bile olsun gerçek bir mekanik klavye, öyle mekanik hisli falanlardan değil de böyle gerçek bir mekanik klavye kullandıysanız o zaman bu Apple Magic Keyboard'un üzerindeki o taktil hissi belki sevemeyebilir veya alışamayabilirsiniz. Tabii bunun tam tersi de mümkün. Eğer bu ucuz mekanik hisli klavyelerden birine böyle kullandıktan sonra Apple Magic Keyboard'a geçiyorsanız muhtemelen buradaki hissiyatı da çok seveceksinizdir. Zira bu ucuz klavyelerle karşılaştırdığımızda hem konforunuz hem de hızınız belli bir oranda artıyor. Ben mesela şirkette böyle çok kısa bir süreliğine Logitech'in böyle giriş seviyesi böyle en ucuzlarından bir klavyesini kullanmıştım ve Allah'ım, o klavyeden sonra Apple Magic Keyboard'a geçtiğinizde yaşadığınız hissiyatı şöyle tarif edebilirim. Hani böyle sanki ellerime böyle bir tuğla bağlamışlardı Logitech klavyedeyken de. İşte ondan Apple Magic Keyboard'a geçtiğim anda o elimdeki tuğlalar böyle bir yere düştü. Hani hissiyat ucuz bir klavyeden Apple Magic Keyboard'a geçtiğinizde hemen hemen buna çok yakın oluyor. Yine de bence tüm bu konuştuklarımız klavye hızınız konusunda mutlaka belli oranda etkin olsa da bütün etkilerin hepsi tabii ki sadece bundan ibaret değil. Mesela bence güzel ve gerçekten yazma stilinize uygun bir klavyeyi kullanmak oyunun kurallarını apayrı seviyeye taşıyabiliyor. Mesela Magic Keyboard'un hangisini kullanırsam kullanayım veya Apple'ın hangi klavyesini kullanırsam kullanayım, benim işte hızım, süratim böyle dakikada doksan beş kelime yüz kelime arasında gidip geliyor. Fakat bir mekanik klavye ile aynı metni denediğimde çok rahat böyle yüz on, yüz on beş, hatta böyle biraz kendimi kastırırsam, pratik yaparsam yüz yirmiye çıktığını görebiliyorum. Yalnız tabii ki hani gündelik hayatta evet işim genellikle yazı üzerine olmasına rağmen yazma işinin daha çok böyle mesaisinin büyük bölümü aslında arka tarafta düşünmekle geçtiği için bu açıkçası pek de büyük bir problem teşkil etmiyor.
Magic Mouse'da devlet meselesi haline getirilen şarj ederken kullanamama olayı burada yok. Magic Keyboard'un hangi neslini alırsanız alın hepsini Lightning kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. Haftanın garanti en az beş gününü bu klavyeyle dokuzdan altıya bir mesaide geçiriyorum ve bu kullanımımda böyle hemen hemen bir buçuk ayda iki ayda bir tek bir defa şarj etmem yetiyor. Ayrıca tüm diğer Apple aksesuarlarında olduğu gibi öyle klavyenin şarjı zort diye bitmiyor. Tatlı tatlı şarjı azalmaya başladıkça abi ben bitiyorum hani yavaştan beni bir şarj et diye bilgisayarınıza notifikasyon göndermeye başlıyor. Dilerseniz kendiniz de basit bir widget veya ayarlardan Bluetooth bölümünden şarj durumunu hızlıca kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten en son ne zaman şarj ettiğinizi unutuyorsunuz ve bir de yani siz benim gibi bu klavyeyle mesai kapatmıyorsanız, işte haftanın en az beş günü dokuzdan altıya kadar bu aleti yormuyorsanız muhtemelen şarjı bir buçuk iki aydan çok daha fazlasını da çıkaracaktır. Bu arada eski yedi yıllık klavyemde de durum çok farklı değil. Yani yedi yıl geçince yani ben biraz böyle şarj performansında düşüş falan olur diye düşünüyordum. Evet, yeni oranla böyle ufak bir düşüş var ama yine de bu sürenin bir buçuk ayın altında olduğunu söyleyemem. Yani pilleri e, gerçekten çok dayanıklı. Zaten işte videonun başında bu ürünlerin uzun vadede paralarının karşılığı olacağını da biraz o yüzden söylemiştim. Apple'ın karanlık topraklarında yaşıyorsanız Magic Keyboard'un bir de ekosistemsel avantajları var. Tabii ki bu klavyeyi satın alanlar genellikle Mac veya MacBook'un da kullanmak için alıyorlar. Fakat aynı zamanda bu klavyeyi kolayca eşleştirerek iPad'iydi, iPhone'uydu derken bütün Apple cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Bence bir güzel özelliği de bu evrensel kontrol sayesinde bir klavyeyi aynı anda birden fazla Apple cihazınızda da kullanabiliyor olmanız. Mesela aynı klavyemle Mac Mini'de çalışırken işte faremle MacBook Air'e geçiş yapıp orada da sanki o klavye MacBook Air'e de aynı zamanda bağlıymış gibi kullanmayı sürdürebiliyor. Gel gelelim Touch I D'ye ve maalesef arkadaşlar burası böyle buram buram böyle pişmanlık perişanlık dolu. Şimdi ben bu klavyeye açıkçası biraz e, Touch I D özelliğine kanarak aldım. İndirimde yakaladığım için de normalde işte Touch I D'siz klavye fiyatına ben Touch I D'li olan modelini denk getirdim. Biraz da zaten eski klavyeyi o yüzden değiştirmek istedim. Sonra yeni klavyemde daha önceki iki klavyede hiç yaşamadığım bir şey oldu. Böyle R tuşu böyle bir ansızın böyle bir çalışmamaya başladı ama böyle sürekli çalışmama hali de değil. Öyle bir şey yapıyor. Abi evet bu sefer yazayım. İşte basıyorum bir yazıyor. Bir sonrakine basıyorum bir düşünüyor. Yazsam mı yazmasam mı? Ya yazıyor ya yazmıyor falan. Böyle teknik bir sorun vardı klavyede. Aldım ben de bunu bir sözde Apple yetkili servisine götürdüm. Orada da ablaya güzel güzel anlattım. Dedim bak ablacığım, eğer bunu sen düzgün bir şekilde yazmazsan bu adamlar işte alacaklar elinde böyle birkaç kere basacaklar. Aa evet tamam yazıyor.
Tam bu üründe bir şey yok diyecekler, geri gönderecekler. Bu sürekli karşılaştığım bir hata değil. Bunu her zaman yapmıyor. İşte orada doldurduk formu vesaireyi, klavyeyi bıraktık. İşte iki gün üç gün geçti. Cihaz servisten geldi falan. Zaten süre bu kadar kısa şey yapınca, sürünce ben dedim ki yani bunlar kesin yine benim dediğim gibi olayı anlayamadılar. E gittim bu sefer klavyenizde bir sorun bulamadık dediler. Onu bana verdiler. Haliyle aldım bu sefer. İşte derdimi çok daha net anlatabilmek için Zorlu'nun kapısına dayandım. Oradaki ilgili arkadaşa sorunu anlattım. Oturduk, test ettik. Dedi ki evet, bu üründe hata var. Biz değişim yapacağız. Neyse gitti, ben de böyle seviniyorum tabii. Alan hazır klavyeyi de <laughs> tazelemiş olduk tertemizden diye. Bu sefer arkadaş geri geldi. Dedi ki ya biz Burak Bey, biz size klavye vereceğiz ama bizim elimizde sizin klavyenin aynısından yok. İşte bir hafta gibi, yani yedi iş günü gibi bir bekleme süresi var. İşte yedi iş günü sonra tekrardan gelip klavyenizi teslim almanız lazım. Şimdi ben de İstanbul'da Küçükçekmece'de oturuyorum. Yani bilenler bilir zaten Küçükçekmece'den Zorlu'ya gitmek zorlu bir olay. Ya diyorum tamam, e, zaten hani şey vereceksiniz. Hani sıfır ürün vereceksiniz. E o zaman siz bunu, ben size adresimi vereyim, adresime kargolayın. Yok Apple politikaları gereği biz öyle şeyler yapamıyoruz falan. İşte illa gelip alacaksınız. Ya biz işi gücü bıraktık, bir tane klavyenin peşine düştük. Bir Zorlu, bir orası, bir burası. O klavyeyi bayağı bir süre serviste kovaladık. Okey dedim, hadi gittim aldım klavyeyi. Okey, taptaze bir klavye geldi elimize. Oturdum, kullanmaya başladım falan. Lan bu sefer de klavyenin Touch I D'si çalışmıyor. Yani illa diyorlar ki klavyeyi al, Zorlu'nun önüne gidip bu klavyeyi yak. Yani yaşadığım sorun şöyle bir şeydi. İşte normalde MacBook olan arkadaşlar bilirler. Bu parmağınızı klavyenin üstüne koyduğunuz gibi alet şak diye hemen tanır açar. İşte aynı R, geçen seferki klavyemde R tuşunda yaşadığım olayı bu sefer Touch I D'de yaşamaya başladım ve dediğim gibi bu problemleri nedense daha önceki hiçbir Apple klavyelerimde yaşamadım. İşte hepsi bu Touch I D'li <laughs> modellere geçtikten sonra başıma geldi. İşte parmak izimi koyuyorum, bir bakıyor, ha, tanıyamadım <laughs> falan yapıyor böyle. Değişik değişik bir şeyler yapıyor. Sonra Bir, birkaç kere online desteğe başvurdum. Dedim ki işte ya hani kardeşim bir klavye alacağız, kullanacağız, işi gücü bıraktık, klavye kovalıyoruz, nasıl yapacağız falan. İşte yok güvenli moddan dedim falan. Bir de işin şöyle bir sıkıntısı var. Yani güvenli moda giriyorum. Evet, e, Touch I D normal çalışıyor ama orada da aynı. üç kere normal çalışıyorsa bu sefer dördüncüye sıkıntılı çalışıyor. En sonunda pes ettim. Dedim ki yani lanet olsun, hani bundan sonra Touch I D'li modeli almayacağım. Bunu da böyle kullanacağım. Sonra ne oldu bilmiyorum. Böyle bir gece macOS'e bir update geldi ama normalde bu update notlarının arasında yazarlar işte şunu düzelttik, bunu düzelttik falan. Orada hani böyle bak bakıyorum klavyeyle alakalı falan hiçbir şey yok.
Ne olduysa e, o update ile birlikte o problem tamamen ortadan kalktı. Yani anladım ki o aslında e, bir klavyenin değil, bizzat macOS'in bir ayıbıymış. Ve yani daha önceden bunu farklı Mac'lerimde de denedim bu arada. Hani sadece kullandığım tek bir bilgisayarda bu problemi yaşatmıyordu. Hemen hepsinde yaşıyordum. Ama bu macOS güncellemesinden sonra e, bütün bilgisayarlarımda, bütün Mac'lerimde e, Touch I D'li klavye aynı MacBook'umda olduğu gibi çalışmaya başladı. Bu arada eğer Touch I D'li sürümü alacaksanız bilmeniz gereken bir diğer detay da bu Touch I D, yani parmak okuma özelliği sadece M işlemcili MacBook'larda, Mac Mini'lerde çalışıyor. Eğer e, bilgisayarınızın M işlemcisi yoksa klavyeniz Touch I D'li olsa bile bu özellikten faydalanamıyorsunuz. Uzun lafın kısası bu Touch I D olayı benim için böyle epey e, sancılı geçti. Ya olsun işte, sonunda olmuş, başın göğe ermiş diyebilirsiniz ama bence durum pek öyle değil. Şimdi bu Touch I D bir kolaylık mıdır? Evet. Kullanıyor muyum? Mütemadiyen. Gel gelelim altı sene bunun Touch I D olmayanını kullandım. İnanın bir altı sene daha kullanmasaymışım yokluğunu gerçekten hissetmezmiş. Ayrıca Apple Watch'unuz varsa onu da böyle yetkilendirme için kullanabildiğinizden dolayı öyle Touch I D böyle biraz daha lüzumsuz bir delegeye dönüşebiliyor. Hepsi bir yana biliyorsunuz biz zaten hala ülkemizde Apple Pay kullanamıyoruz. İşte şifreleri falan girmek için evet güzel bir kolaylık oluyor. Bir önceki Bitword'un videomda bahsettiğim gibi. Fakat yani isterseniz bu olayı öyle dört karakterli bir pinle de çözebiliyorsunuz. Yani sadece Touch I D için o aradaki fiyat farkını ödemeye bence hiç gerek yok. Çünkü muhtemelen üç aşağı beş yukarı benim yaşadığıma benzer şeyler yaşayacaksınız. Bana sorarsanız o aradaki işte iki bin yüz lira veya iki bin iki yüz lira gibi bir farkı vermek çok mantıklı değil. Zaten ben dediğim gibi indirimden Touch I D'li modeli Touch I D'siz fiyatına bulduğum için biraz da satın almıştım. Ama bugün tekrardan satın alacak olsam kesinlikle o aradaki farkı vermez. Touch I D'siz olan modelle yoluma devam ederdim. Konuyu kestirmeden toparlamam gerekirse bence gerçekten tasarımını seviyorsanız, uzun vadeli olması da işinize geliyorsa gözünüz kapalı bu paraları verebilirsiniz. Sayısal tuş takımı olanını veya Touch I D'li olanını asla tercih etmezdim. Bence haklı nedenleriniz yoksa siz de uzak durun derim. Yine söylediğim gibi MacBook'taki yazma hissini zaten hali hazırda sevmiyorsanız veya mekanik klavye tarafından geliyorsanız belki bu klavyenin hissiyatını alışamayabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Eğer böyle bir durum sizin için söz konusuysa bence temkinli davranıp böyle bir önce aylık olarak bir kiralayıp deneyebilirsiniz veya bir Apple Store'a gidip imkanınız varsa en azından böyle birkaç saat orasını burasını kurcalayıp hani o hissiyatı size geçiyor mu onu böyle daha uzun bir vadede deneyimleyebilirsiniz. İşin karşılaştırma kısmına böyle çok fazla girmek istemiyorum ama bence biraz da hani Karşılaştırmasının kıyasını da yapmamız lazım. Bana soracak olursanız piyasadaki işte Logitech gibi markaların e, klavyelerini de yabana atmamak gerekiyor. Evet, Apple Magic Keyboard yakışıklı, uzun vadeli ve biraz böyle basit, minimalist bir ürün. Fakat e, piyasada gerçekten Apple Magic Keyboard'a rakip olabilecek ve hatta çoğu zaman ondan çok daha uygun fiyata satılan ürünler de var. Yani emin olun bunlardan birini tercih ettiğinizde bence tasarım ve biraz da uyumluluk haricinde pek bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Böyle bir artısı eksisi birbirini götürecek gibi bir durum olmayacaktır. Yani eğri oturalım doğru konuşalım. Kimsenin hakkını yemeyelim. Yani defalarca kez kullanmış biri olarak söyleyebilirim ki giriş modelleri değil ama orta ve üst segmentteki Logitech'in klavyeleri de bence Apple Magic Keyboard'a oranla çok daha başarılı klavyeler. Siz klavye olarak ne kullanıyorsunuz? Onu da eğer aşağıya not düşerseniz bana da bir sonraki maceram için yeni bir rota çıkarmış olursunuz. Ve tabii ki varsa her zamanki gibi ahiret sorularınızı da yine aşağıda yorumlar bölümünden bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın efendim. Bu seferlik bu kadar. Bir sonrakine görüşürüz. Hoşça kalın.